Dedim ki, sen Risale-i Nur biliyorsun, İslam'ı duydun. Hepinize soruyorum bu soruyla beraber. Kulübeye girdiniz, seçim kulübesine. Emirdağ'ında okudunuz. 174 mü 64? Halkçılar, milliyetçileri, ırkçıları elde edip sizi devirmeye çalışıyor. 2. 206 Emirdağ'ında. Ben diyor Cumhuriyet Halk Partisi'nin geçmemesi için vatan, millet, İslam adına endişe ediyorum. Bunları bilensin. Bunları bildikten sonra kulübeye gittin. Şu küçük kafanla, benim de öyle. Hepiniz, kim duyuyorsa soruyorum. Şu küçük kafanla, şu küçük imanınla Cumhuriyet Halk Partisi'ni onaylayabilir misin? Söyleyin Allah'ını seversen. Cumhuriyet Halk Partisi geçsin, onaylayabilir misin? Onaylarsan zaten kafirsin. Zaten imanın yok. Çünkü küfre şey yapıyorsun. Peki, senin bu küçük kafanla, küçük imanınla Cumhuriyet Halk Partisi'ni onaylayamıyorsun da bir dev denilen cemaatin lideri olan Efrim ve Fethullah Cumhuriyet Halk Partisi'ne bu senin küçük kafan ve küçük imanınla, küçük vicdanınla onaylamadığını o Cumhuriyet Halk Partisi'ne destek verip ilan ettirirse sendeki vicdan müsaade etmediğine göre acaba onda o iman var mı? Anlıyor musunuz? Sendeki hayır demen, sendeki iman, sendeki şuur, sendeki vicdan müsaade etmediği bir şeyi adam din diye söylüyorsa o zaman senin seviyende imanı yok. Senin seviyede vicdanı yok. Senin seviyede vatanperverliği yok. Hangi seviyede olduğu belli değil ama şu kesin. Sen veremediğin bir şeye komple cemaata ve insanlara hitap ediyorsa, destek veriyorsa kafir bir zındık rejime, Kemalizme, bu adamın senin kadar kesin imanı yok. Çünkü o kulübede CHP atabiliyorsun. Şimdi böyle bir dönemde Türkiye böyleyken Hint ve Çin'i düşünün. Çin'i hayal edin. Onun için senaryo yapıyorum. Her tarafta, burada da böyle. Hatta Hint ve Çin'de ehli iman bu zamanın çok dehşetli dalaletinin galebesinden, dalaletleri saydı. İçimizden küfür diyor, dalalet hariçten gelse izalesi kolaydır. Dahildense izalesi, mukavemeti zordur. Acaba İslamiyet'te bir hakikatsızlık mı var?
Bunun için izah ettim. Diyorlar ki Müslüman Müslümana mı düştü? Hayır. Müslüman temizleniyor. Çünkü Müslüman içinde münafıklık vardı. Müslüman içinde kafirlik yoktu. En dehşetlisi vardı. Münafık vardı, münafık. Münafık kaliteyi düşürür, gücü dağıtır. Düşünebiliyor musun? Türkiye'de oynanan şu şey sistemi gördünüz mü? Adam bütün şeyleri hep İsrail aktarıyor. Yetiştirdiği talebeleri eğitim adına Amerika'ya tasfiye oluyor. İhracat yapıyor, beyin ihracatı. Zeki çocukları tespit ediyor, Amerika'ya aktarıyor. Bu dönemlerde işte bu içimizdeydi bu sistem. Bu maya içimizde konmuştu, gelişti, aldattı falan. İşte Müslüman şimdi bana da soruyor. Acaba bir hakikatsızlık mı var? Müslüman Müslümana mı düştü? Müslüman temizleniyor kardeş, Müslüman güçleniyor. Müslüman ne kadar arınırsa, temiz, halis olursa tereyağı gibi o kadar güçlü olur. Ne kadar içine münafık girerse o kadar zayıf olur. Diyor ki acaba İslamiyet'te bir hakikatsızlık mı var ki sarsılmış diye şüpheye ve vesveseye düştüğü vakit birden işitir ki bir risale çıkmış, imanın bütün hakikatlarını katı ispat eder, felsefeyi mağlup edip zındıkayı susturuyor diye anlar. Birden o şüphe ve vesvese zayi olup imanı kurtulur ve kuvvet bulur. Yani duysa. Peki duysa imanı kurtulur. Adam bunu elinde ve bu ihaneti yapıyor. Nasıl imanı olur?
Bilerek yapıyor, münafık olur.
Ya, bilerek yapana münafıklık denilir. Bilmeyerek yapana da dalalet, ehli dalalet denilir. Bilerek yapana, hak namına yapana münafık denilir. Bilmeyerek yapana ki nasıl bilmezdi? Başka okuyorum.